O caddeden gittim biraz.
Güvenlik kamerası olmasa adam patron diyecek.
Çalıyor mu?
Arkadaşların yaptığını hiç doğru bulmuyorum. Yani emek hırsızlığıdır bu. Esnafa atılan bir iftiradır. Yani normal şartlarda çıksa dahi bir hoşgörü beklenilir bizim Türk milletinden. Türk insanı olarak yani böyle yaklaşmak daha doğru olur. Ben hiç doğru bulmadım arkadaşın yaptığını. Hiç doğru değildi yani. Sırf para vermemek için yanlış bir yol. Sırf para vermemek için seçilen iftira, atılan iftira, yapılan olay çok çirkin bir davranıştı. Tabii ki de yani gidip kendisi esnaftan isteyecek olsa ben buna tüm kalbimle, tüm içtenliğimle inanıyorum ki o esnaf onun karnını doyuracak, daha fazlasını da yapacaktı. Daha da fazlasını yapacaktı yani.
Bu olay yani etik değil aslında. Halkımızdan da biraz duyarlı olmasını istiyorum aslında. Hani emekçi kardeşlerimizin bu şekilde yapmaları hiç güzel bir şey değil. Yani inşallah böyle bir olaylar daha olmaz yani. Yani yapmaması gerekiyor. Emekçi kardeşlerimizin hakkını yemesinler. Yani normal bir şey değil. Yani paraları yoksa bile söylesinler, verirler. İlla ki verirler yani. Bu olayla bizim halkımızı neden bu şekilde duruma düşürüyorlar bilmiyorum yani.